Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Geçen hafta yayınladığımız nötr kopma belasına karşı inanılmaz basit çözüm adlı videomuzda kullandığımız elektronik parçanın, yani varistörün sizlerden gelen yoğun istek üzerine uygulamasını sigorta kutusunda göstereceğiz. Bahsettiğimiz elektronik parçanın fiyatı 50 kuruş 1 lira civarlarında ama nötr kopma durumunda belki de sizi binlerce liralık zarardan kurtaracak. Hatta nötr kopmadan dolayı çıkacak elektrik yangınlarının da önüne geçecektir. Varistörü sigorta kutusuna monte etmek için klemens kullanacağız. İsterseniz sıra klemens, isterseniz de ray tipi klemens kullanabilirsiniz. Artık hangisine gönül verirseniz onu kullanabilirsiniz. Fevzi Bey ray tipi klemens istediği için ray tipi klemens kullanacağız.
Evet, o ray tipi Clemens'e biz gönül vermiştik zaten.
Evet, Fevzi Bey buna gönül verdiği için şimdi bunu buraya monte edeceğiz ama önce bir atölyeye gidelim. Varistörü ray tipi klemensin içine monte edip gelelim hemen. Haydi gidiyoruz.
Mübarek hangi? O ne ya? O nasıl duruyor öyle ya?
Bu mu? Allah'ın hikmeti.
Bir çek bakalım.
Aa, mısır.
<laughs> Bu kimin işi ya?
Bak.
<laughs>
Mıknatısların efendisi. Evet, atölyemize geldik. Şimdi varistörü klemense monte edeceğiz ama önce sıra klemense nasıl monte edileceğini göstereyim. Sıra klemense monte etmek çok kolay. Şu uçları kısaltarak da monte edebiliriz. Bunun sebebi şu. Bunu tam klemense oturttuğumuz zaman dışarıda uçlar boşta kalmasın diye. Klemensin içine monte ediyoruz. Ve iki tane kablo alıyoruz. Kabloların birisi sarı yeşil. Tabi renkler önemli değil de burada sembolik olsun diye. Yani topraklamaya gelecek bir kısmı. Ucun birisi daha doğrusu topraklamaya gelecek. Diğeri de nötre. Birazdan zaten panonun içinde bağladığımızda göreceksiniz.
Peki vago kullanılabilir mi?
Tabi Vago klemens de kullanılabilir. Diğer klemenslerden de kullanılabilir. Aslında klemensi burada kullanma amacımız güvenlik ve şık olması için. Yani güvenlik derken sağa sola değmesini, bir yere değip çarpıp kısa devre yapmasını engellemek için. Yoksa aşırı akım çekeceğinden değil.
Peki bacaklarına iki kablo lehim yapılıp makaron yapılabilir mi? Düzgün.
Tabi lehimleyerek makaronla da izolasyon yaparak kullanabilirsiniz. Sıra klemensi bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Ama biz ray klemensin içine bunu monte ederek kullanmayı tercih ettik şimdi. Ray klemens kullanırken çok fazla büyük amperli ya da büyük kalın kablolara göre olanları tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunların içi çok müsait değil. Şu klemensin içinde örneğin bildiğiniz U klemens var.
Zaten bu kadar küçük bir parça içinde kocaman bir klemens kullanmanıza gerek yok. Bu böyle kalıyor. Hemen bir tane de yeni bir varistör alıyoruz. Diğer klemensin içine monte ediyoruz. Ve bu arada klemensimizi de söküyoruz. Çalışırken dikkatli olun, kesinlikle elinize kaydırmayın. Şöyle tornavidanın ucunu takarak sağa sola esneterek klemensin içini sökebilirsiniz. Ray tipi klemensimizi söktük ve varistörün şu iki ucunu klemensin şu iki parçasına, şurada görmüş olduğunuz parçalara lehimleyeceğiz. Yalnız bu iki klemensi birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ortada şöyle bir parça var. Klemensleri birleştiren bir parça. Bunu söküp atmayı düşünebilirsiniz. Ama eğer bunu söküp atarsanız kablo buraya sıkışmayacaktır. Çünkü vidayı sıktığınız zaman vida sabit kalıyor. Şu parça hareket ediyor. Kabloyu sıkıştırması için de bu parçanın mutlaka olması gerekiyor. İşte bu yüzden biz bu parçayı kullanacağız ama bu parçayı keseceğiz. Hatta bu parçayı ikiye böldüğümüzde arada biraz daha mesafe kalması gerekiyor ki kısa devre ihtimalini ortadan kaldıralım diye. Şimdi varistörü buraya lehimleyeceğiz. Yalnız varistörün şöyle içe gelmesini sağlayacağız. Çok fazla çıkıntı olmasın diye. Dolayısıyla da biraz çevirmemiz gerekiyor. Uçları kısaltacağız ve iki tane uca da varistörün bacaklarına da makaron geçireceğiz. Hatta önce makaronları geçirelim. Şöyle kesmeden önce. Tabii makaron derken aslında bunlar kablo kılıfı. Aramızda kalsın.
Önceden daraltılmış makaron mu?
Yani onun gibi bir şey.
Yani önemli olan amaca ulaşmak.
Önemli olan iki ucun birbirine değmesini engellemek. Yani kısa devreyi engellemek. Kapağını kapattıktan sonra içeride kısa devre olma ihtimaline karşı kesinlikle ölçmeniz gerekiyor. Evet, görüyorsunuz kesinlikle herhangi bir kısa devre yok. Şimdi bunu gönül rahatlığıyla sigorta kutusunun içine monte edebiliriz.
Lan koskoca kameraman bırakılır mı dışarıda ya? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Aa, kamerayı unuttuk harbiden ya. Gel gel hadi gel, çekime devam.
Ayıp denen bir şey var ya.
Evet, sigorta kutusunun kapağını söktük. Sigorta kutusu nasıl işlenir adlı bir videomuz var. Şu anda ekran üzerine gelen linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Hatta bir bilginiz, tecrübeniz yoksa sigorta kutusu ile ilgili mutlaka izlemenizi öneririm. Bu sigorta kutusu biraz farklı yapılmış. İçerisinde bir fazla topraklama görünmüyor. Çünkü şu yan tarafta kare buat var. Topraklamaları, nötrleri şöyle yukarı alalım. Evet. Topraklamaları ve nötrleri buradan bağlamışlar. Biraz standart dışı bir uygulama diyebiliriz aslında. Ama burada topraklama klemensi var ve nötr klemensi var. Bu klemensler şöyle pano tipi klemens olabilir veya bara tipi klemensler olabilir. U klemensler de olabilir. Hatta doğru bir şey değil ama klemens kullanılmadan kablolar birbirine burulmuş da olabilir. Nötrün hangisi olduğunu anlamak isterseniz eğer kaçak akım koruma rölesinden çıkan kabloları takip etmeniz yeterlidir. Kaçak akım koruma rölesinin ne yazan yani nötr klemensinden çıkan kabloyu takip ederseniz nötrü bulabilirsiniz. Evet, biraz önce atölyede hazırladığımız bu ray tipi klemensi şimdi bu rayların birisine monte edeceğiz. Sigorta raylarının birisine. Şurada görünüyor. Bir de bu taraftan baksak yine göreceğiz zaten. Şöyle. Yalnız bu raylara sığmayacaktır. Bunu sigortaları biraz kaydırmamız gerekiyor. Sağa ya da sola kaydıracağız. Bizim klemenslerimiz sağ tarafta olduğu için bunları sol tarafa kaydıracağız ve bunu rayın üstüne monte edeceğiz. Şimdi sigortaları yan tarafa kaydıracağız ama şöyle de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sigorta kutusuna gelen enerjiyi saat panosundan ya da sigorta kutusundan kesmeniz gerekiyor. Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Peki usta açmışken klemensleri de kontrol etsinler mi? Bir sıkılaştırsınlar mı?
Evet, biz biraz önce kamera arkasında kontrol ettik tabii ki. Özellikle nötr klemensleri gevşekliği kabul etmez. Mutlaka bütün sigortaların klemenslerini kontrol etmeniz gerekiyor. Klemensimiz için yer açtık. Şimdi klemensi buraya takacağız. Klemens demişken Klemens Savaşları adlı bir videomuz var. Onu da şu anda ekran üzerine gelen linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, yerimiz dar ama önemli olan dar yere bunu sığdırabilmek. Zaten oynayamayan gelin de yerim dar dermiş.
Ya ne alakası var ya?
Yani klemensi monte edemeyen elektrikçi de yerim dar dermiş. Biz yerimiz çok dar demiyoruz ve bunu buraya monte ediyoruz ama önce kabloları monte edeceğiz ki daha sonrasında zorlanmayalım. Bu arada klemenslerdeki gevşekliği de göstereyim sizlere. Şuradaki klemensi sıkmayı unutmuş zannedersem. Yani tesadüfen yanmamış. Kablo kasıntı yaptığı için ya da çok aşırı bir yük çekilmediği için bugüne kadar dayanmış. Şimdi onu da sıkıştıracağız.
Evet. Tam da gevşek olan klemensin yerine taktık. Sıkıştırdık. Şimdi elektronik parçamızı yani varistörümüzü yerine oturtalım. Evet. Klemensi sağlam bir şekilde raya oturtturduk. Şuradaki nötr klemensini de yerine alıyoruz. Yani çok nadir rastlanacak darlıkta ama tabii biz bahane etmiyoruz. Kesinlikle oynamayı biliyoruz yani. Onu demek istedim.
Kapat kapatıyoruz.
Evet, şimdi bu takmış olduğunuz cihaz bizi nötr kopmalarından koruyacak mı yani şimdi?
Kesinlikle.
Korumazsa bulurum sizi ama.
Kesinlikle yaptığımız işin her zaman arkasındayız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada Fevzi Ferhatoğlu'na Fevzi abi de Tümer Bey'in abisi, pardon babası, genelde abisi zannediyorlar.
Teşekkür ediyorum. Gençler, ellerinize sağlık.
Bize kapılarınızı açtığınız için biz teşekkür ederiz.
Evet. Çok önemli bir...
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki zil işaretine, yani o çan işaretine tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.